O zaman her milletvekili kızını mecliste işe soksun.
Ben size anlatıyorum. Bakın çok iyi.
Her belediye başkanı çocuklarını çalıştığı belediyede işe soksun.
Hayır.
Ne güzel, onların da çalışmaya hakkı var deyip geçelim.
Şimdi ilk defa sizi böyle görüyorum. Kasıtlı bir yayın yapıyorsunuz.
Yok, kasıtlı bir yayın yapmıyorum, soru soruyorum.
Benim aslında bu yayına gelirken tereddütlerim vardı.
Kızınıza da yazık. Yani o pırıl pırıl genç şimdi hep böyle babasının torpiliyle işe girmiş bir çocuk gibi algılanacak. Onun için de yani üzülmemek mümkün değil. İstifa etmeyi düşünüyor mu efendim?
Farklı yerlerde de daha yüksek rakamlara çalıştırabilirdim. Yani iş imkanı da bulabilirdim.
Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı olarak kızını mecliste işe alması ne kadar doğru? Kızı mecliste ne iş yapıyor? Hem bunu soracağım. Kızınızı mecliste işe mi soktunuz Mustafa Bey? Ne iş yapıyor kızınız? Adı nedir? Mesleği nedir? Ve mecliste işe mi soktunuz kızınızı? Tek kızınız mı mecliste çalışıyor şu an?
Tamam.
Ne iş yapıyor? İşe nasıl girdi? Süreci bir anlatın. Onun peşinden ben de hem yorum ve sorularım olacak yine.
Zaten söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum.
Buyurun.
5000'den fazla personel çalışıyor mecliste. Bu personeller meclise hangi yasa, hangi usul, hangi kanunla, hangi yetkiyle, hangi usulle girmişse benim evladım da o usulle girdi. Ben evladımı farklı kurumlarda, özel sektörde dahil olmak üzere, çünkü nitelikli bir, yetişmiş bir genç. Dolayısıyla da farklı yerlerde de daha yüksek rakamlara çalıştırabilirdim. Yani iş imkanı da bulabilirdim. Ama ben evladımın mecliste çalışmasını, çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi hem milli iradenin hem de Türkiye'nin kalbidir. Orayı tanımasını, orada yetişmesini daha doğru olacağını düşündüm. Ve dolayısıyla da diğer dediğim gibi biraz önce mecliste 600 milletvekili var. Her birisi 3 kadro kendilerine tahsis ediliyor. 1800 kişi istedikleri kişileri alıyorlar. İşte meclis grupları yüzlerce kişi istihdam ediyor. Efendim işte başkanlığın ya da diğer oradaki birimlerin kendi personel ihtiyaçlarını kendi usullerine göre, meclisin çünkü özel bir kanunu var. Yani dolayısıyla bu kanuna göre yapıyorlar. Bu detayına girmeden bu kanuna göre, yani bu yönetmelik ve şeye göre işe girdiğini ifade edeyim. Kaç lira maaş aldığını dün paylaştım bordrosuyla birlikte.
100 bin lira değil 37.500 lira maaş alıyor dediniz.
Dolayısıyla da bunu daha fazla da kesintilerden sonra eline geçenin bu olduğunu ifade ettim. Dün bordrosunu gösterdim.
Mustafa Bey, siz yılların siyasetçisisiniz.
Bu biliyorsunuz Türkiye'deki şu andaki bir saniye bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Bir partinin genel başkanısınız. Eğer sizin gibi 600 milletvekili, eğer sizin sorumu sorayım ondan sonra.
Bir şey söyleyeceğim Kübra Hanım, bir saniye.
600 milletvekili çocuklarını mecliste çalışsın, milli iradenin yeridir, burada tecrübe kazansın diye işe sokacak olursa Bu vatanın evlatları nasıl iş bulacak, birinci sorun bu. Eğer sizin kızınız babası bir genel başkan ve bir milletvekiliyken çok hak ediyor olabilir. Türkiye'nin en iyi üniversitelerini birincilikle de bitirmiş olabilir. Ama eğer bir siyasetçi kızını, bir milletvekili kızını eğer mecliste işe sokuyorsa biz bu ülkedeki 3 milyon işsiz gence kendi liyakatleriyle iş bulacaklarına nasıl ikna edebiliriz? Sorun bu.
Söyleyeyim. Bir kere siz de tanıyorsunuz, herkes beni tanır ki ben zorda kalmış, yolda kalmış, işe ihtiyacı olan, herkesin elini tutan ve herkese yardımcı olmaya çalışan bir siyasetçiyim. Şunu söylüyorsanız, siyasetçilerin kız çocukları evlerinde otursun, hiçbir yerde çalışmasınlar, bunu da değerlendirelim.
Yo, asla. Asla. Ne ilgisi var?
Şimdi ben size anlatıyorum.
O zaman her milletvekili kızını mecliste işe soksun.
Bakın çok iyi.
Her belediye başkanı çocuklarını çalıştığı belediyede işe soksun.
Hayır.
Ne güzel, onların da çalışmaya hakkı var deyip geçelim.
Şimdi Kübra Hanım, siz bir kere beni konuşturmuyorsunuz.
Dinliyorum sizi, buyurun.
İkincisi dinlemiyorsunuz. Üçüncüsü de ilk defa sizi böyle görüyorum, kasıtlı bir yayın yapıyorsunuz.
Yok, kasıtlı bir yayın yapmıyorum, soru soruyorum.
Benim aslında bu yayına gelirken tereddütlerim vardı. Arkadaşlara da bunu ifade ettim. Ama yayından kaçacak halim yok. Çünkü benim alnım ak, başım dik. Ben şu anda şahsım ve ailem, dün de söyledim. Ben herkese hak ettiği cevabı veririm. Cevabını veremeyeceğim hiçbir sorunun muhatabı olmadım. Çünkü bugüne kadar hiçbir yanlışın içinde bulunmadım. Siz de takip ediyorsunuz. Hep doğruları söyledim. Hep efendim yoksulun, fakirin, asgari ücretlinin, efendim her kesimin ihtiyacı olan, talebi olan her kesimin yanında durdum. Şimdi bir kere daha söylüyorum. Siz de dinleyin, herkes dinlesin. 5000'den fazla personel var. O personeller hangi usul, yasa, yönetmelikle girmişse benim evladım da öyle girmiştir. Bir ayrıcalıkla girmemiştir. Bir kere bunu anlamanız lazım. Bu meclis olmaz, başka bir kurumda olabilirdi, özel sektörde olabilirdi.
Kızınız KPSS'ye girdi mi? Ne mezunu acaba?
Dolayısıyla da burada bakın, burada bakın, burada bir saniye, burada bakın.
Tanıyalım kendisini.
Benim hedef alınmamın sebebi tamamen siyasi muarızlarımızın, Siyasete veremedikleri cevabın buradan efendim işte hesap görmeye çalışmaları. Yani böyle gayri ahlaki ya da gayri vicdani işlerde bulunmuşlar ama şu anda bize ahlak dersi vermeye çalışıyorlar. Yani bunlarla ilgili ben çok daha ağır şeyler söyleyebilirim. Ben burada ortada bir yalan var, ortada bir ahlaki olmayan bir durum var.
Mustafa Bey, sorun şurada. Biz birbirimizi yıllardır tanıyoruz. Mustafa Bey, biz birbirimizi yıllardır tanıyoruz.
Evet.
Sizinle pek çok program yaptık. Siz çok tecrübeli bir siyasetçisiniz. Yıllardır da sizinle röportaj yaparım. Bakın sizin şahsınızla ilgili burada hiçbir mesele yok. Lütfen sözlerimi de şahsınıza yönelik ya da partinize yönelik olarak algılamayın. Fakat biz daha geçen hafta CHP'li milletvekillerinin kendi yakınlarını belediyelerde CHP belediye başkanlarının işe alıp ondan sonra da bu gençler işe girmesin mi canım demesini sonuna kadar eleştirdik. Burada mesele parti değil. Fakat sizin bu kadar tecrübeli bir siyasetçiyken kızınızı mecliste işe sokmanızın böyle büyük bir tartışma yaratacağını tahmin etmemiş olmanız bile beni çok şaşırtıyor. Ve kızınıza da yazık. Yani o pırıl pırıl genç şimdi hep böyle babasının torpiliyle işe girmiş bir çocuk gibi algılanacak. Onun için de yani üzülmemek mümkün değil. İstifa etmeyi düşünüyor mu efendim?
Efendim, burada gayri ahlaki bir durum yoktur. Gayri vicdani bir durum da yoktur.
Gayri etik bir durum var.
Gayri yasal bir durum da yoktur. Dolayısıyla dedim gayri ahlaki bir durum yoktur diye söyledim zaten. Etikle ahlak aynı şey biliyorsunuz.
Bana göre var.
Ben felsefe okudum. İyi bilirim yani bunları.
Peki.
Şimdi dolayısıyla da hala hatta ahlak etikten daha önce gelir. Yani çünkü etik bir kurallar manzumesidir. Ama ahlakın içinde kültürünüz de vardır, inancınız da vardır, tüm değerleriniz vardır. Onun için burada ben gayri insani, gayri ahlaki, gayri vicdani, gayri yasal özellikle bir hukuk devletiyiz biz. Gayri hukuki olan bir durum yoktur. Ha, burada yapılan nedir? Burada bu haberler nereden çıkmıştır? Niye kasıtlı olarak sadece bizimle ilgili olan çıkmıştır? 5000'den fazla personelden bahsediyoruz.
Kim yapıyorsa yanlış.
Ve dolayısıyla da bu tamamen
Sizinle ilgili, sizin dışınızda başka milletvekillerinin de çocukları girmiş. Hepsi yanlıştır efendim.
siyasetimize karşı verebilecekleri bir cevabı olmayanlar Maalesef bizi bırakmışlardır ve evlatlarımız üzerinden bizi vurmaya çalışmaktadırlar. Bu doğru bir şey değildir. Bu yanlış bir şeydir. Benimle hesabı olan gelir, bana benimle hesaplaşır.
Karşımda hangi partiden siyasetçi olursa olsun aynı soruyu sorar, aynı eleştiride bulunurdum.
Net olarak ben bunları ifade ederim.
Peki siz savunacaksınız.
Net olarak söylerim.
Diğer başlıklara geçelim efendim. Türkiye'nin daha önemli başka sorunları da var.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.